Rakamı yazıyorsun?
Açık mavi taşlanmış bir kot pantolon, lacivert kısa kollu bir tişört giymiş.
Ee, altı.
Bir de kıyafet poşeti de almış yanına.
Hangi rakamı yazıyorsun?
Ee, saat on otuz gibi evden ayrılıyor. Yani izinli oldu o gün saat on otuz gibi evden ayrılıyor.
Hangi rakamı yazıyorsun?
Fakat kimliğini, parasını ve telefonunu yanına almıyor.
dokuz.
Dokuz.
Bir daha da siz haber alamamışsınız.
Altının yuvarlağı altta, yuvarlağı yukarıdaysa dokuz.
Yani yanına bir kıyafet, içinde kıyafet olduğunu düşünüp bir poşet alıyor.
Dokuz.
Peki bu rakamı biliyor musun?
Evet, sıfır.
Evli değil mi?
Peki şu rak şu sayıyı biliyor musun?
Karısıyla beraber yaşamıyor mu?
Karısı işteydi. Tabii evde yaşıyor.
Tamam karısı, e tamam karısı eve döndüğünde bir kıyafet eksilmiş mi eksilmiş mi?
Kaçtı? bir ve sıfır yan yana gelince ne oluyordu?
Bulamadı.
Bilmiyorum.
Ama kimliği evde.
Az önce sayfada görmüştük.
İçindeydi, bilmiyorum.
Elasu gerçek bilmiyor musun anneciğim?
Söyle.
Hmm, İstanbul'da kayboldu. Peki hanımefendiyi
Söyle.
on, on.
ee, bir alalım.
On.
Sen ablacığım sen bir sen bir arkadaşlara bir senin için.
On üç.